Merhaba arkadaşlar, benim adım Musa Pusmak.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet Yasin Özcan.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ali Haydar Karakaş.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Mehmet Emin Gönül.
Nur Çocuk kanalı olarak hepinizi selamlıyoruz.
Kanalımız Nur Çocuk ile sizlere bundan sonra hoşunuza gidecek eğlenceli oyunları ve programları sunacağız.
Sizinle temel deli bilgileri öğreneceğiz.
Yepyeni içeriklerimizle çocukların yeni kanalı Nur Çocuk ile karşınızdayız. Bizi takipte kalmayı unutmayın.
Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteklerinizi bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Latife Sultan Haliç. Nur Çocuk Medya adlı sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayınız. Haydi çocuklar, bizlere katılın.